Babana olan özlemini şimdi daha iyi anlıyorum. Bizim için ne kadar değerli olsa da Albay Nazım deyip geçiyoruz. Ama senin için durum başka.
İnsan babası ölünce büyürmüş derler. Eğer baban hayattaysa kaç yaşında olursan ol çocukmuşsun.
Doğruymuş.
Seninle kıyaslanır mı bilmem ama babamı hatırlamak isterdim. Yani şu an yanımda olsa falan demiyorum da onunla ilgili ufacık bir şey hatırlamak isterdim.
En azından bende o var değil mi? Hiç ortak yönümüz yoktu biliyor musun? Tufan onun öz oğlu değil. Onunla daha çok benziyorlardı birbirlerine.
Hiç beraber yaptığınız bir şey yok muydu?
Kitaplar. Kim daha önce okuyacak, kim daha önce analiz edecek diye kavga ederdik çocukken. Yıllar sonra anladım ne yaptığını.
Ne yapıyormuş?
Biliyor hırslı olduğumu. Biliyor kaybetmeyi sevmediğimi. Onunla yarışıp kendimi geliştirmemi sağlıyordu.
Ne tuhaf. Yaşarken hep kötü şeyleri konuşuyoruz onlarla ilgili. Ama öldüklerinde
İnsanın aklına hep güzel anılar geliyor.
bu da geçecek Altay. Merak etme, bu da geçecek. Diğerleri gibi bunu da atlatacaksın. İyi geceler.
İyi geceler. Neslihan. Sözümün arkasındayım. Babanı sana getireceğim.